4 farklı dans kursuna ait kayıt ücretleri ve peşinat aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Buna göre Meltem'in hangi kursu seçerse eşit miktarda peşinat verir diyor. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman tango için kayıt ücreti 1 bölü 5. Yani 450'yi ne yapacağız? 5'e böleceğiz. Kaç yapar? 90. Buraya baktığımız zaman 300'ü 6'ya böleceğiz. Kaç yaptı? 50. 50'yi de ne yapacağız arkadaşlar? 2 ile çarpmış olacağız. Çünkü burada ikilik kısmını aldığı için. Kaç yaptı? 100. Burada 400'ü 10'a böleceğiz. Kaç yapar 10'a bölünce? 40. Sonra 3 ile çarpacağız. Üçlük kısmı aldığı için. Kaç yaptı? 120. Burada 350'yi 7'ye böleceğiz. 50. Sonra da 2 ile çarpacağız. 50 çarpı 2'den ne yaptı? 100. O zaman salsa ile hip hop nedir arkadaşlar? Aynı peşinattadır. Cevap Ceyhan. 80 öğrencisi bulunan bir anaokulundaki öğrencilerin 7 bölü 20'si erkektir. Kız öğrenciler erkek öğrencilerden kaç kişi fazladır? Şimdi bunun paydayı arkadaşlar 7 bölü 20, paydayı 80 yapalım. Bunu 4 ile genişletirsek 28 bölü 80 yaptı. O zaman erkek öğrenci kaçtır? 28'dir. O zaman toplam öğrenciyi 80'de bundan 28'i çıkartırsam 2, 52 olarak kimi buldum? Kızı. O zaman kız öğrenciden erkeğin kaç kişi fazla olduğunu bulmak için 52'den de 28'e çıkartırım. 4, 2, 24'tür. Cevap. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. 3 basamaklı en küçük doğal sayının 3 basamaklı en küçük doğal sayımız kaç? 100. 3 bölü 5'i 60'tır diyor. 100'ü ne yapacağız? İlk olarak 5'e böleceğiz. Kaç yapar? 20. Ve kaçını alacağız arkadaşlar? 3 parçasını. O zaman 20 çarpı 3 deriz. Ve 60 bulduk. Bu ifade doğru. 7 bölü 10'u 700 olan sayı 1000'dir diyor. Yani 7 parçası 700'müş. O zaman ne yapacağız? 700'ü 7'ye böleceğiz. Kaç yapar? 100. Bir parçası 100 ise 10 parçası 100 çarpı 10'dan kaç olarak bulunur? 1000 bulunur. Bu ifade de doğru. 196 sayısının 2 bölü 7'si 70'in 8 bölü 10'una eşittir. İlk olarak 196'yı 7'ye bölelim arkadaşlar. Böldüğümüz zaman kaç buluruz? 28 bulduk. Sonra 28'i ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. 2 ile çarptığımızda 56 oldu. 70'i 10'a böldük 7. 7'yi 8 ile çarptık 28 yapmış oldu. O zaman ne birbirine eşit oldu mu arkadaşlar baktığımız zaman?
Burada 8'i dediği için tabi 56 yapacak arkadaşlar. Yanlış çarptık. Birbirine eşit oldu. 56, 56. 1, 2, 3 hepsi eşittir. Doğrudur yani cevap Denizli. Yukarıda boyalı olarak modellenen sayı 72 ise aynı bütünün 3 bölü 4'ü kaçtır? Şimdi kaç parçası 72? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 72'yi 6'ya bölersek ne buluruz? 12. Bir tanesi 12'dir. 12, 12 ve 12. Burada kaç parça var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman tamamı nedir? 12 çarpı 10'dan 120'dir. Bizden ne istiyor? Bunun 3 bölü 4'ünü. Yani 120'yi 4'e böleceğiz. 30 yapar ve bunu da 3 ile çarpacağız. 30 çarpı 3'ten cevabımız 90 ve Bursa olur. Arzu Hanım almak istediği arabanın fiyatının 7 bölü 8'ini biriktirmiştir. Geriye biriktirmesi gereken 3000 TL'si kaldığına göre araba kaç liradır? Şimdi arkadaşlar 7 bölü 8'ini biriktirmiş. Geriye kaç parça kalmış? Bir parça. Bir tanesi kaçmış? 3000. O zaman ben 3000 ile bir tanesi 3000 bir parça, 8 parça olduğu için 8'i çarparım. Buradan kaç yapar? 24.000 yapar. Cevabımız C seçeneği olmuş olur.